Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile, yoksa banlanırsın.
bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Ne? Olamaz.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir.
Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin. O aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Bekle, Yağmur'u banlayan sendin değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun?
O bana her gün muz verir de artık senle konuşmuyorum.
Neyse ne, umrumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmur'u banlamakla hata yaptın.
Yeter artık. Göster kendini cadı. Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getiririm.